Meryem Ana Kilisesi milattan sonra beşinci yüzyılda Meryem Ana anısına yapılmıştır. Aynı yeri arka kısmı oluyor. Restorasyon yapılacağı için şu an kapalı. Kapılar ise sarımsı işlemeler. Kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, tutkalsız. Ceviz ağacından yaklaşık üç yüz yirmi yıllık tarihe sahipler. Kündekari Farsça bir kelime tahtaları birbirine geçirerek yapıyorlar ve eskiden çok yaygın olan bir sanattı. Yan tarafta ise matbaa bulunuyor. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Patriğimiz dördüncü Petrus Londra'ya gidiyor. Londra'da İngiltere Kraliçesi Victoria'nın ziyaretinde Kraliçe Victoria Patriğimize bu matbaayı hediye ediyor. Bu matbaa bölgeye gelen ilk matbaa, Osmanlı'ya gelen de ilk Latin harfli matbaa oluyor. Bu sadece ana parçası, diğer parçaları ise depoda. Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletin resmi evrakları matbaada basılıyordu. İlk Latin harfli gazete Mardin gazetesi de burada basıldı. Yan tarafta ise sekizgen ve kayadan oyulmuş eski bir vaftiz havuzu. bin beş yüz yıllık tarihe sahip bu büyükler için, bebekler için üzerinde sarı bir kapak olan ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. İçeride ise iki tane de tahterevan mevcut. Tahterevan eski araçlar oluyorlar. Bir tane at ve katır arkada, diğeri ise önde kaldırıp taşıyorlar. Yaklaşık üç yüz yıllık tarihe sahipler. Geçip bakabilirsiniz, temas etmeden lütfen. Üzerinde o döneme ait fotoğraf da var. Bir tane Fransız gezgin tarafından çekildi, tabii net bir yıl yok. Geçip bakabilirsiniz, temas etmeden lütfen.
Tahterevan buymuş arkadaşlar. Zaten burada at var. Ee, nasıl yüklenildiğini, kullanıldığını anlatıyor. Bunlar <laughs> Oğlum dokunmayın. Dokunmayın, dokunmayın. Oğlum dokunmasanıza. <laughs> Çıksanıza. Oğlum çıkın çıkın, şimdi bize kızacaklar. <laughs> Ya onlar tatlıdır bunlar. Gel hadi gel gel çık. Leli. Çık çık çık, amca kızacak. Gel oğlum.
Bir tane evimiz var, o da minnacık. Bir tane
Yasaktır biliyorum. Hadi hadi gel oğlum.
evimiz var, o da minnacık.
Oğlum hadi çıksana. Oğlum çıksana. Oğlum yasaktır yasak, çıkın. Çıkın oğlum çıkın diyorum ya. Şimdi bize kızacaklar. Gel gel paşam. Gel. Ne?
Arkadaşlar e, bin sekiz yüz yetmiş ikide matbaanın geldiği şeyi anlatıyor da.
Matbaayı merak ettim ya. Demek ki buymuş ha, demirden.
Bu da
Aşağısı tapınak paganlık dönemine ait.
ha, paganlık. Demek ki pagan şeyin üzerine inşa edilmiş değil mi hocam burası?
Oğlum beraber bekle gel. Evet. Ama gene Süryanilere ait bir tapınak, yani başka bir toplumdan alınmış bir tapınak değil.
Hani Hristiyanlıktan önceki Süryanilerin inancı buymuş.
İnançımız, evet, evet.
Evet.
İnerken başınıza dikkat edin, başınızı çarpmadan. Aşağısı tapınak paganlık dönemine ait.
Pagan. Yani gök tanrı inancı gibi şeyleri var. Kahramanları, tanrıları var.
Selim dur dur.
Evet yapacağım. Daha sonra buradan şey geçeceğiz, e, mezar odasına. Pardon, geçebilirim. Şöyle burayı da anlatıyorum. Burası manastırın en eski bölümü, dört bin yıllık bir tapınak. Biz Süryaniler milattan önce burada güneş veya aya tapıyorduk, pagandık. Milattan sonra ise birinci yüzyılda toplu bir şekilde Hristiyanlığa geçiş yapınca Süryani Kadim ismini alıyoruz. Konuştuğumuz dil Aramice, Aramice'nin ismi de değişiyor, Süryanice de isim alıyor. Yukarıda birçok yerde gördüğünüz yazılar Süryanice eski adıyla Aramice oluyor. beşinci yüzyılda ise manastır bu tapınak üzerine inşa ediliyor. Tabi eskiden o kemer kısmı komple çıktı. Güneş ışınları içeriye giriyordu. Orijinal zemin iki metre daha aşağıda. Bunlar sonradan kapatıldı. Pencere otuz yıl önce burası havası olduğu için dönemin din adam tarafından açtırıldı. Yan taraf ise sunak kısmı oluyor. Farklı dönemlerde güneşe, aya, koç, koyun gibi kurbanlar da sunuluyordu. Bu tapınağın en büyük özelliği tavan kısmı. İlk önce burayı toprakla dolduruyorlar. Doldurduktan sonra taşları geometrik şekillerle kesip toprağın üzerine diziyorlar. Altı sıra bu taraftan yatay, altı sıra bu taraftan yatay, orta sıra bu oluyor. Orta sıra V şeklinde kilit taşlarıyla dolduruluyor. Doldurduktan sonra alttaki toprağı çıkartıyorlar ve arada harç, kireç gibi maddeler kullanılmadı. Taşların yukarıya doğru uzunlukları bir buçuk metre civar ve her bir taşın ağırlığı ise bir buçuk iki ton arasında değişiyor. Taş tavanlarda yapılan araştırmalara göre sarsıntı deprem olduğu zaman daha çok sıkışıyorlar, düşmüyorlar. Aynı şekilde ağırlık geldiği zaman da sağlamlaşıyor. Hem kendi ağırlığını taşıyor hem de mezar odasının ağırlığını taşıyor. Aslında biz şu an mezarlığın altındayız ve üzerimizde sekiz yüz tona yakın bir ağırlık var. Buradan taşlara bakınca düz gibi gözüküyorlar. Şöyle karşıdan bunların nasıl yani dizildiğini göreceğiz.
Evet gördüm ya işte.
Şöyle çıkmadan önce buradan yukarıya bakıyorsunuz. Taşlar yatay, diğer tarafta diğer tarafa doğru yatay.
Burada düz gibi görünüyor, burada farklı görünüyor.
Evet. Bu teknik dört bin yıl önce yapıldı ve hala da sağlamlığını koruyor.
Birbirini tutuyor yani.
Çıkanlar şöyle mezar odasına geçelim. Orada da anlatım yapılacak. Çıkarken başınıza dikkat edin. Arkaya bakmayan varsa bu taraftan şu köşeye bakıyorsunuz.
Geliyor.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Nereye geldik e, kızım?
Bilmem. Baba, baba sen söyle, ben bilmem.
Nereye? Deir-Zaferan Kilisesi'ne geldik kızım.
Şöyle burayı da anlatıyorum.
Baba yemek yok mu?
Burası Azizler Evi, milattan sonra beşinci yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği zaman burası bir tıp merkeziydi. Burada ilaç üretiyorlardı. Tıpta, eczacılıkta sürekli yılan figürleri görüyoruz. Burada da aynı şekilde. Sol taraftaki figürde iki tane yılan bir tane vazonun içine başlarını sokmuş. Zehir akıtıyorlar. Zehir ise panzehiri temsil ediyor. Oradarsınız. Yılanlar bir üzüm sarkımına dönüşüyor. Üzüm sarkımı şarabı temsil ediyor. Şarap bizde köklü bir içecek ve eskiden yaralar için, kan dolaşımı için de şifacılıkta kullanılıyordu. on üçüncü yüzyılda ise burası bir mezar odası olarak kullanılıyor. Burada yedi tane de mezar bulunuyor. Her bir bölüm bir mezardır ve bu yedi mezar içinde yüz elli iki din adamı oturur vaziyette defnedildi.
Neden oturur vaziyette? Yani
Evet, şöyle şimdi oraya da geleceğim. Baştaki üç mezar Patrik mezarı. Patrik din lideri oluyor ve Patrikhane otuz ikide Suriye'ye taşındığı için artık baştaki üç mezarı Patrik defnedilmiyor. Diğer dört mezar Metropolit, Metropolit Patrik bir alt oluyor, bölgesel lider ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. En son bin dokuz yüz altmış dokuzda Mor Filiksinos Anna Dörevani mezarı defnedildi ve günümüzde vefat eden metropolit olursa tekrardan en eski mezar açılacak, o da bu oluyor.
Mezar açıldığı zaman taşlar kırılıyor, taşlar sökülüyor. İçi küçük bir oda gibi, içinde taştan bir sandalye var. O sandalyenin üzerindeki eski kemikleri mezarın bir köşesine koyuyorlar ve buraya ayin kıyafetleriyle başka bir metropolit oturtuyorlar. Doğuya bakacak şekilde. İsa Mesih'in tekrar kıyamet günde doğudan geleceğine inandığımız için onu hazır vaziyette saygıyla bekliyorlar karşılamak için.
Hmm.
Bu sistem sadece Süryani Ortodokslarda, din adamlarda geçerli. Normal halk ise yatay bir şekilde. Oturur vaziyette defnettiğimiz din adamı kollarından bağlanıyor. Düşmesin diye üzerine bir avuç kadar toprak serpiliyor. O da topraktan geldik toprağa gideceğimiz için ama doldurulmuyor. Taşların siyahlığı ise bin dört yüz ikide Timur Ankara Savaşı'nı kazandıktan sonra da ve önce de gittiği birçok yere zarar veriyor. Bu da onlardan birisi o dönemde geldiği zaman değerli eşyaları yanına alıyor ve geriye kalan her şey yakıyor. Bu siyahlıklar o döneme ait. Timur Ankara Savaşı'ndan önce geliyor. Geldiği zaman yan taraflar idari ve yaşam alanları, Timur zamanında e, yıkılan kısımlar. O taraflar yıkıldıktan sonra on beşinci yüzyılda tekrardan inşa ediyorlar. İnşa edilirken burada çok fazla safran bitkisi yetiştiği için ve bazı rivayetlere göre harcın arasında da kullanıldığı için Deirul Zaferan ismi veriliyor.
Hmm.
Deirul Manastır demek zaferan safran çayından geliyor. on beşinci yüzyılda bu isim veriliyor. Kapılar ise Timur'dan sonra ilk kapılar yandıktan sonra bunları getirtiyorlar.
Hocam hiçbir şey olmaz. Yazılar Osman.
Bunlar ise sarımsı işlemeler, kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, turkansız ceviz ağacından yaklaşık beş yüz yıllık tarihe sahipler. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam şuradaki yazılar Osmanlıca mı yoksa Aramice mi?
Süryanice, eski adıyla Aramice.
Osmanlıca'ya benziyor da.
Ee,
Sanki Arap alfabesine andıran şeyler gördüm de.
Arapça ve İbranice Süryanice'den türetildikleri için çok benziyorlar.
He, iyi, benziyorlar.
Şamidil ailesi.
Tamamdır.
Buyurun, turumuzu bitirdik. Çıkışlarınızı sol tarafta.
Ne kadar bir kahramansın minnoş. Uuu. Bitti mi turumuz? Söyledi, bittiğini söyledi mi? Ha, bitti zaten, buradan girip buradan çıktı. Bitti mi? Bitti değil mi hocam? Konuşmayı bitirdi herhalde. Ha, bitti. Tamam.